Videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün full A P Katarina yapıyoruz. Shen hariç hepsini tekleyebiliriz bence. Ben Annie gelir diye bekliyordum ama Ekko daha iyi Annie'ye göre. Kara Hasat girdim. Gece tırpanı alacağım. Vadi Yaran'ı almayacağım. Yenilmezim olmadığı için. Kara Hasat'la aşırı uyumlu oluyor. Gece tırpanı. Oo. Güzel vurdu. Ha, musibet almış da girerken basmadı. Güzel. Bassaydı şu an yarı candan daha az canımız olurdu.
I've made my choice.
Güzel vurduk. Ace'ini de harcadı. Direkt attım tutuştu. Tamam. Flash yok zaten. Çok iyi. Buraya yardım etseydin de ittirseydik keşke de. Neyse. Nidalee burada. Ekko zaten ölmüştü. O yüzden direkt lane'in ortasında base'imi atabilirim.
No going back.
Aa, yardım yardım. Kötü oldu bu. Lane şu anda kötü yerde kaldı. Gözükmeyeceğim. Totem var mı? Yok. Beni yok sanıp ittirmesi için şu anda gözükmüyorum. Plan çok güzel işledi vallahi. Şu ana kadar fazla bir şey yapamadık. Sadece minyon aldık. Oo, reis sakin. Ultisi var. Bir anda kesmemiz lazım yoksa ultiye basıp bizi alacak. O yüzden düzgün oynamamız lazım. Tamamdır. Tam istediğim gibi oldu. Adam R'ye basamadan yok ettik. Güzel. Bir o geliyor, bir biz gidiyoruz. Hop, ama biz daha çok vuruyoruz. Nidalee'yi alır mıyız? altı level. İkisini birlikte alırız. Sivir geldi de. Kanka hayır ya, minyonlarımı alacak. Ya oğlum. Çık sen de içimden be. Neyse bunlar buradayken zaten minyonlarımızı alıyorlar. O yüzden biz base'imizi atalım. Nashor'umuzu bitirelim. Güzel. Buradan da gece tırpanını alacağım. Büyük ihtimal çok para biriktireceğiz bir dahaki base'de. Çizmeyi bitiremeden direkt gece tırpanına gideceğiz.
For trouble.
Alamam ki, alabilir miyim? Aldım. Tamam. Tamamdır. Ultisi yok bu arada, yakalarsam gebertiriz.
Tamamdır. Aynen tam dediğim gibi oldu. Bakın direkt buna gideceğim ben. Boş ver çizmeyi falan. Kuleyi de delelim. Şu an felaket hasarımız var. Zaten canı yüzde elliden az olan varsa bir Q E'ye yamulacak. Bak aynen canı yüzde elliden az. Şimdi bir Q E yapacağım, geberecek direkt. Yetişebilirsem bak. Neyse. Komboda değişiklik oldu ama.
Without mercy.
Ya Yuumi'ye bana girme yazmıştım. Adam geldi yine. Ya flash attım, onu da çaldı ya. Tamam. Sen de öldün. Shen'e değil de şu Nidalee'ye bir denemek istiyorum. Aa. Sarımız çok iyi değil mi şu anda? Tamamdır. Gel gel gel. Ah cana bak.
Fools hesitate.
Oo hasarımıza bak. Tamam. Hops. Güzel. İlk maçımızı kazandık. Diğer maçı da video çekeyim ben. Evet. İkinci maçımıza geçtik arkadaşlar. Bu maçta şansıma çok kırılganlar. Şu ikisini saymazsak bunları direkt tekleyebiliriz. Önceki el fazla fırsat vermediler ama direkt kazandık maçı. Bu el inşallah yakalayabiliriz bir şeyler. Şimdi hops. Bir levelde zaten bizi dövecek. Ondan hiç kaçarımız yok. Minyon da alamayacağız yaklaşarsak. Bir tanesini alacağım ama. Vallahi yapacak hiçbir şey yok. Manası bitiyor mu? Manası biterse oynarız. Canımız az olsa da. altı oldu. Tamam. O zaman bir deneyeyim seni.
The dance of blades.
Öleceksin. Aa, düz vuruş nasıl gitmedi? O size gösterdiğim düz vuruş flash kombosunu yaptım. Ama tamam. Flash varsa beni alır, o yüzden riske atmak istemiyorum fazla. Aa, atacağım ya da vazgeçtim. Belki ölürüm ama iki tane kill alırım burada. Ya da hiç alamam.
Too easy.
Tamam. Bunlar niye geri gidiyor? Yuumi'yi almaya döndü adam. Nereden nereye? Ben de gelsin farm alsın diye dokunmadım farmlarına. Hadi oğlum alırsın. Abi. Ama şu anda aşırı güçlüyüz. Tamam. Warwick bizi alacak ki ama. Aa tapta güzel.
I love
Skill'lerim gelsin buraya oynarım.
An ally has been slain.
Oynarım oynarım. Sıkıntı yok. Tamam. Yuumi içimdeyken hiç rahat oynayamıyorum ben bu oyunu. Ama öldük. Sen ne yapıyorsun Brand? Tamam. Bize biraz yardım lazım. Hatta bize bayağı bile yardım lazım. üç, iki, bir. Basacağım basacağım. Tamamdır. Hop bay bay. otuz saniye daha dayanın ya. on saniye, dokuz, sekiz, yedi, altı, adam A F K, beş, dört, üç, iki. Hadi hızlı say be. bir. Oha be, yürü git. Ver suru geç. Üçüncü maçımıza da geçtik. Yine karşımıza tekleyebileceğimiz şampiyonlar var. Baya bütün skill'lerini attı bu. Gireceğim biraz.
I can't wait.
Ölmedik. Alırız bence. Hop bay bay. Güzel. Kara hasatımızı alalım. Kesemeyiz ama. Ah be, ölmedim. Ah çok iyi.
Has been slain.
Devam, bundan da kara hasat alacağız. Güzel. Tamamdır. Eşya olarak üstünüz şu anda. O yüzden hazır beş levelken deneyeceğim tutuşturla.
The dance is played.
An ally has been slain.
Şöyle bota gidelim. Teleport. Ne teleport? Totemimizi koyalım. Gel buraya.
Rampage.
Öldün sen. Tamam. Hadi çalmayacağım, bıraktım.
Ally has
bin yedi yüz on beş ama. Gel gel gel. Plate gel gel. Gel lan. Tamam. Oyna oraya. Vur. Karasat'ı alamadım. Karasat almak için geberdik. Direkt sihir çan almış Qiyana. Gireyim mi anda?
has slain an enemy.
Hop. Orada bilerek vurmadım. Düz vuruşa düz vuruşu bekledim. Kurtulduk. Diğer potu da basmayı unutmuşum. Eyvah. Flash'ım da yok.
Killing spree.
Ölme. Ölme.
Enemy rampage.
Tamam. İyi para aldık oradan. iki bin yüz elli gold lazım. Oo, kesin geberdik. Hiç şansımız yok.
You have slain.
Ah. Küçük bir şansımız vardı. Ona atabilseydim ama bu diğer geldi. Bu diğeri kesemeyiz. Yavaşla, kaç tane koşuyorsun? Elinin de canı yokmuş ki. Buna getirdik de. Biraz satmış gibi oldum seni ama reis. Kusura bakma.
An ally has been slain.
Öl artık ya.
Enemy.
Eyvah. Oy. Beleş kill mi yoksa? Abi. Gel lan sen.
Been slain. Killing. Shut down.
Bu arada bana çok şey sorusu geliyordu. E, skill'leri neden otomatikte kullanmıyorsun diye. Benim bütün yetenekler otomatikte.
Has been slain.
Bakın siyah değil. Benim oynayış tarzım öyle. Belki o yüzdendir, bilmiyorum. Ama otomatikte yani, manuel değil. Düz vites. Otomatik devam. Bunun ultisi yüzde doksan var.
Shut down.
Şimdi Brand. Şu bıçağa yaklaş da bir deneme yapalım.
Dur.
You have slain an enemy.
Tamam. Biz burada sıkıştık bu arada. Çaktırmayın da. Oynar mıyız ya da? Ah.
Slain an enemy. Double kill. Down.
Bak biz yine burada kaldık.
Ally has been slain.
Oha, hasarımıza bak.
Shut down. You have been slain. You have slain an enemy.
Oo. Güzel çalım attı.
An enemy has been slain.
Flash attı adam. Gel ama gel. Bize yaptıklarının cezasını çekeceksin Malphite.
Aced.
Ah. Hayır. Teşekkürler. Tamam. Malphite'le ne zaman karşılaşsak ya ölüyoruz ya istediğimiz şeyi yapamıyoruz.
Ally has been slain.
Tamam.
Unstoppable.
Udyr, Udyr.
Amazing.
Hayır, hayır. Evet, maçımız bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.